Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi bir L G S'ye elli dört gün kala yeni nesil matematik sorularından oluşan denememizi çözerek çalışmalarımıza devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi on dördüncü sorumuza bakıyoruz. Bir doğal sayı kök dışına çıkartılırken önce sayı asal çarpanlarına ayrılmış biçimde yazılır. Daha sonra asal çarpanların üsleri kök derecesiyle sadeleştirerek dışarı çıkartılırlar. Eğer sadeleşmeden sonra oluşan üsler doğal sayı ise sonuç doğal sayıdır. Örnek demiş. Arkadaşlar bakın böyle örnek veriyorsa örnekten de zaten anlattığını anlayabileceksiniz inşallah. Kök otuz altı diyor ki ben bunu asal çarpanlarına ayırıyorum. Asal çarpanlarına ayırmayı öğrenmiştik daha önce hatırlıyorsanız. Bakın otuz altıyı şöyle ayırıyorduk. En küçük asal sayı iki idi. Çift olan tek asal sayı da iki idi. Önce ikiye bölerek başlıyorduk. on sekizdi. Sonra ikiye bölünebiliyorsa çift sayı olduğu için bölünüyordu. Tekrar devam ediyorduk. dokuzdu. Bakın ikiye bölünmez hale geldi. Bir sonraki küçük olan asal sayı ile devam ediyoruz. üçe bölünebiliyor mu? Bölünebiliyor. üç. Tekrar üçe bölünebiliyor mu? Bölünüyor. bir. Bakın ikinin karesi. iki tane iki olduğu için şu üstte iki yazdım arkadaşlar. Çarpı üçün karesi. Bakın şurada iki tane üç olduğu için buraya yazdım bunu bu şekilde. Bakın o da benim gibi ayırmış. Sonra diyor ki ben kökün şurada şimdi derecesi ne? Karekökün derecesi ikidir arkadaşlar. O dereceyle sadeleştiriyorum diyor. ikiyi ikiye bölüyorum diyor. bir oluyor diyor. Bakın iki. Çarpı üçü de üçün üzerindeki ikiyi de ikiye bölüyorum diyor. O da bir oluyor. Çarpı üç altı. Sonuç doğal sayı. Demek ki diyor sonuç doğal sayıymış diyor. Ondan sonra diyor ki üstleri tam sayı <clears throat> ama doksan için yaptığında ne, ne görmüş? Kök derecesiyle sadeleştiriyor arkadaşlar, görüyorsunuz. doksan önce asal çarpanlarına ayırmış. Sonra e, iki üzeri birmiş. bir bölü üç olmuş. Bakın üç üzeri ikiymiş. iki bölü üç olmuş. Sonra beşmiş. beş üzeri birmiş. bir bölü üç olmuş. Bir tanesi bile olmasa zaten artık doğal sayı olmadığı için e, kök dışına doğal sayı olarak çıkmayacak tamamen. Bakın bu doğal sayı değil. Diyor ki eğer üstlerde bir sadeleşmede sorun olursa anlayın ki doğal sayı değil. Hepsi sadeleşecek arkadaşlar. K bir doğal sayı ve X bir sayma sayısı olmak üzere diyor. Karekök içinde altmış çarpı x'in diyor eşittir k'ymış. Yani sonuç doğal sayısı diyor. X en az kaç olabilir diyor. Bakın arkadaşlar. Biz de onun gibi altmış asal çarpanlarını ayıralım. En küçük asal sayıya bölerek başlıyorum. iki, otuz. Çift sayı olduğu için hala bölünebiliyor. on beş. Bölünemedi. Rakamları toplamı üçün katı. Bakın altı. Demek ki üçe bölünür. üç, beş. Sonra üçe bölünmüyor. Şimdi beşe bölünecek. bir. ikinin karesi çarpı üç çarpı beş arkadaşlar. Değil mi? Evet. Ve çarpı x var burada. X'in ne olduğunu bilmiyoruz. Bakın şimdi arkadaşlarım. <clears throat> Şimdi bakın e, bunları ne yapacağız? Kökün derecesi ne? iki bakın. iki ile üstleri sadeleşebilecek şekilde olması lazım. Bakın şu iki sadeleşiyor. Buraya hiç dokunmama gerek yok. Bakın. Yani şurası iki üzeri iki bölü iki olur mesela. Hiç sıkıntı çekmem. Ama üç üzeri bir var. Sadeleşmiyor arkadaşlar. üç üzeri bir. beş üzeri bir var. O da sadeleşmiyor. O zaman bu x'in içinden en azından en azından en az ihtimalle arkadaşlar bir tane üç üzeri bir gelse bu üçün karesi olur. Değil mi?
Bir tane de beşin birinci kuvveti gelse o da beşin karesi olur. Onlar da sadeleşir. O zaman demek ki x'in içinde üçün birinci kuvveti ile beşin birinci kuvveti üç çarpı beş olmak zorunda en az on beş. Ha, daha büyük olabilir mi? Olabilir. Sıkıntı yok ama nasıl daha büyük olacak arkadaşlar söyleyeyim sizlere de onu. Mesela iki iki devam edebilir. Mesela üçün birinci kuvvetiyle yaptığınız üçün karesi ama mesela üçün karesi yapamazsınız buraya. üçün karesi olursa tekrar birinci kuvvetle üçün küpü olur, yine sadeleşmez. Ama mesela üçün küpü yapabilirsiniz değil mi? Mesela bir tane daha ikinin karesi verseniz bir şey değişmez. Ve bölünebilir, sadeleşebilir. Mesela bir tane beşin <clears throat> üçüncü kuvveti yine verebilirsiniz. Ama mesela beşin karesi veremezsiniz arkadaşlar. En az halini sorduğu için bize en azı da on beş olacak. Bu soruyu da zaten e, köklü ifadelerde e, neleri biliyorduk? Biz kök dışına çıkartmaları biliyorduk aslında. Biz dereceyle sadeleştirerek çıkartıyorduk arkadaşlar. Kökün içerisine almayı biliyorduk. E, derece kuvvetini alarak e, yapıyorduk bunu. Mesela nasıldı? iki küp kök dört mesela. Bakın bunu ikiyi içeri sokmak için ne yapacağız? ikinin üçüncü kuvvetini alıp içeriye sokacağız. Bakın küp kök ikinin kübü çarpı dört ile ikinin karesiydi biliyorsunuz. O zaman ne olur? Küp kök ikinin üst, üstler ifadelerde çarpmada nasıl tabanlar eşitse üstleri ne yapacaktık? Toplayacaktık. iki üzeri beş şekline getiriyoruz arkadaşlar. Mesela ne olacak? Ee, kökten çıkarken karekökün dışına çıkması durumunda nasıl yapacaktık kareköklerde? Şöyle çıkartabiliriz arkadaşlar karekökten de. Mesela diyelim ki şu kök altmışı dışarıya çıkartalım diyelim. Asal çarpanları ayırdım ben. ikinin karesi çarpı üç çarpı beş. Bakın karekök içinde zaten şu ikinin karesi sadeleşerek dışarı çıkabiliyor. iki diğerleri içeride kaldı. Onlar dışarı çıkamadılar. iki kök on beş mesela bu şekilde. Karekökün içine ee, <clears throat> almayı ve karekökten çıkartmayı bileceğiz arkadaşlar. Demiştik ki köklü ifadelerde de çarpma işlemi yapabilmemiz için kök dereceleri eşit olması lazım. Çarpma veya bölme işlemi yapmamız lazım. Mesela kök iki ile e, mesela kök üçü çarpıyoruz. Eğer kök dereceleri eşitse kök altıdır bu. İçeriği çarparız. Kök derece eşitse bölebiliriz. E, demiştik arkadaşlar. E, ya da demediysem şimdi hatırlatıyorum. Bir önceki konuda anlattım, tam hatır, anımsayamadım şimdi. E, bu şekilde ama bizim için en önemli olan şeyleri söyledim arkadaşlar. Kökün içerisine alabilmek, sayıyı kökten dışarıya çıkartabilmek. Çünkü bütün çoğunlukla soruları bunların etrafında döndürüyorlar. E, ve işlem yapabilmek, yani toplayabilmek. Ne demiştik? Mesela diyelim ki kök iki artı kök iki artı kök iki. Bu nedir arkadaşlar? Çok basit. Bak üç tane kök iki. üç kök iki. Yani bu şekilde bir toplama işlemi yapılacağını bileceksiniz. Toplama işlemi yapmanız için kökün hem içi ya da çıkarma işlemi için de öyle. Hem içi hem derecesi eşit olacak arkadaşlar. Değil mi? Evet bu şekilde. Mesela çıkartma işlemini de yaparsınız. Dersiniz ki iki kök iki artı kök iki eksi üç kök iki. Bakın iki kök iki ile bakın kök iki, kök iki, kök iki. Katsayıları arasında işlem yapacaksınız. iki, bir, üç. iki ile bir topladım üç, üç çıkarttım sıfır. sıfır kök iki zaten sıfırdır arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bunu da anladığınızı ümit ediyorum. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.